Diyemem.
Evet, bir daha.
Ben öyle diyemem.
Bir, bir, iki, üç. Hadi aşkım.
Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kahvaltı hazırlayayım dedim. Böyle canım sıkıldı. Erken kalktım.
<laughs> Canım sıkı. Hı?
Ya işe gitmeyince işte can sıkılıyor.
Dün işe, hepinize günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz çok iyiyiz. Hele hele ben harikayım, süperim valla. Ee, dün Barış işe gitmişti. Ama bugün ve yarın gitmiyor. Çünkü sokağa çıkma yasağı olduğu için pazartesi başlayacak.
Yasak.
Benden önce tabii ki kalkmış, hemen kahvaltıya başlamış. Daha doğrusu beklemiş beklemiş, Hakime daha kalkmadı. Değil mi doğrusu? En iyisi demiş, ben demiş hazırlayayım. <laughs> Patatesli yumurta yapmış, çay atmış. Şu ne var onu bilemedim ama.
Soğan hayatım.
Sadece soğan mı kösüttüm?
Salçalı soğan olsun.
Salçalı soğan kösütmüş burada da. Burada da patatesli yumurtamız. Günaydın.
Günaydın hayatım.
Ve artık sizlerin şeyiyle arkadaşlar masaya koyuyoruz. Yani <laughs> burada domates ve biberimiz var. Barış, en sevdiğim şey ne biliyor musun aşkım? En sevdiğim ne biliyor musun?
Ne canım?
Sabah uyandığımda kahvaltıyı hazır görmek. O kadar mutluluk verici bir şey ki. Aman Allah'ım sana anlatamam.
Bu sefer olmadı ya.
Niye olmadı? Allah!
Ne yapıyorsun hayatım?
Telefonuma vurdum.
Telefonuma vurdun diyor, kafamı kıracak.
Elime vurdum daha doğrusu. Ha?
Allah'ım yarabbim ya. Bir dur.
O zaman afiyet olsun arkadaşlar bize. Eline sağlık Barış'cığım.
Teşekkür ederim. Gel. Hadi otur.
Oh yarasın. Oh bakışlarına. Kahvaltı yapıldıysa o zaman şöyle bir güzel bol köpüklü bir Türk kahvesi içmeye var mısınız? Kahvenizi nasıl alırsınız efendim? Orta şekerli mi, şekerli mi, sade mi? Ben sade içiyorum, Barış da şekerli içiyor arkadaşlar. Hemen kahve yapacağım. Normalde biliyorsunuz ki yani TikTok'ta çekip Instagram'da ve WhatsApp'ta paylaşıyorum ben e, genellikle kahve videolarını. Böyle hızlandırılmış gibi oluyor. Çok hoşuma gidiyor bile, severek yapıyorum. Ama Instagram olmayanlar görmediği için sizin yanınızda yapacağım. Öyle çok dehşet sunumlar yapamıyorum arkadaşlar ben. <laughs> Yani elimde olan malzemelerle bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Konuşurken bile vallahi batıyor yine göğsümün altı ya. Anlamadım, geçmedi bir türlü. Neyse o zaman kahvemizi yapalım. Bu tabağa bayıldım arkadaşlar. Hem yemek katıyorum gerektiğinde hem de böyle kahve sunumlarında kullanılıyor. Kullanıyorum. Çok güzel oluyor. İster bu tarafını kullanın, isterseniz de şu tarafını kullanın. Burası birazcık mavi gibi oluyor. Şurası da lila mor gibi. Çok güzel. Evet, suları doldurdum arkadaşlar. Ben böyle mor bir kahve yanı su bardağım vardı. Onları kullandım. Kahvemi attım. iki kaşık, iki bardak da fincanda su koydum. Bu şekilde çalıştırdım. Kahve vardı. Kahve aldıklarımı kullanmıyorum tabağa koyarken. Dünkü sunumun aynısı arkadaşlar. Sunum dediğim yani bu e, çikolata falan yok şu an. O yüzden koymadım. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben böyle fincanları ayarladım. Kahvemi de yaptım, yolladım. Düğmesine bastım. Pişmesini bekleyeceğim. Ondan sonra kahvem hazır. Yani kahvemiz hazır. Ve bekliyoruz bakalım ötüşünü duymayı. Kahvem de bitti ha. Bak Barış. Resmen kahve bitti.
Tamam, sütün içine bandırdım. Eline batmasın tamam mı?
Tamam. Şey diyorum ya, Türk kahvesini diyorum. Aldığımız on liralık.
<clears throat> Maşallah.
Bakar mısın kalana?
Bir daha alırım canım, sıkıntı yok.
Şeyde ya biz, ben çok tüketiyorum ya kahve.
Kahve gerçekten çok içiyoruz biliyor musun?
Ama güzel. Günlük bir tane için kalp riskin, kalp krizi riskini azaltıyormuş, biliyor musun bunu?
Bu her geçen gün sarkıyor mu aşağı doğru, ben anlamadım.
Şeyleri uzuyor. Bu kadar uzun değil. Bak şu işaretlediğin yere bir baksana.
Onu diyorum işte, ta oradaydı yani. Ta bak on santim aşağıya sarkmış.
Bilmiyorum ya, kendine geliyor demek ki. Demek ki bileydik böyle kendine geleceğini daha yukarıdan yapardık.
Aynen.
Gerekirse düzeltiriz ya.
Sıkıntı yok, bir üstte de sarkıyor.
Yani yapacak bir şey yok.
Anca nasılsa çıkıyor, bir tane dübelin içine bakar. Oraya da bir alçı çeker yaparlar.
Hazır mısınız? Hazır diyor, kahven diyor, Hakime iç diyor.
İç. Hekime iç.
Şöyle.
Kahveni iç.
Keşke Barış da şekersiz içseydi. Hiç uğraşmazdık.
Ben, ben şekersiz.
Bu sefer pek köpüklü olmadı. Niye bilmiyorum arkadaşlar da.
Ama ben şekersiz içemiyorum ki canım.
Evet, sana o yüzden şekerli yapacağım. Bu benim. Şöyle. Heh. Barış'a da şeker atacağız. Bunun da burada olması o kadar güzel oldu ki. Hemen buradan alıyorum iki tane. Fıt atıyorum içine. Bazen kıracağım diye korkuyorum ama attıktan sonra karıştırıyoruz arkadaşlar. Normal kaşıkla da karıştırabiliriz. Ama hemen iki dakika şöyle yapınca karışıyor zaten. O yüzden pek şey yapmaya gerek yok. Böyle. Şimdi yine benim şeker köpüklü olacak da Barış'ın olmayacak mı? Bekleyin. Eğer öyleyse biz de ne yapıyoruz? Şöyle köpüğümüzü. Bu da bir püf nokta arkadaşlar. Karşı tarafın köpüğü çok fazlaysa. Bakın Barış'ın daha köpüklü oldu şimdi. Bu da bir oyun.
O zaman bize afiyet olsun. Barış götürmek istedi ve arkadaşlar hepsini döktü şu an. Barış tamam gülme.
Abo! Dur hele dur dur.
Barış. Hay maşallah, hay maşallah.
Ben başka dökmedim sadece o.
Şey vardı TikTok'ta, hatırlıyor musun? Bir tane kız tepsiyi getiriyor da sen mi getiriyorsun maşallah diyor da hepsi takır takır gidiyor ya. O, o, o aklıma geldi ama kendisininkinde bakın tık yok ha.
Benimki de benimki de o işe mi dönecek burada?
Hepsi benimki gitti.
Ama o çok doldurmuşum ondan.
Neyse afiyet olsun.
Az bir dudak payı olacak.
Kahvelerden sonra birazcık oturup sohbet muhabbet ettik arkadaşlar. Bayağı bir, e, bir şeyler çekemedim sizlere. Zaman geçti. Akşam olmak üzere neredeyse. E, Barış buradan değişik bir tarif yapıyor bugün.
Yo makarna.
Makarna da hani makarna onun olmaz ya genelde. Ya salçalı olur ya yoğurtlu ya ketçap mı? Ketçap mı?
Sebzelisini yapacağım.
Sebzeli makarna.
Bugün de ben kendi usulüm yapayım dedim.
Barış ben yokken, yani ben içerideyken bir an girmiş doğramış soğanlarını, biberlerini. O yüzden onları çekemedik arkadaşlar. Burada da domatesleri hazır. Kettle'ında da suyunu kaynatmış. Hangi makarnadan yapacağım ben çıkarayım sana.
Hangi makarnadan var?
Bakalım. Burgu yapmaya karar verdik arkadaşlar. Spagetti kalmamış bizim. İnce uzun burgu, bir de ne vardı ya? Fiyonk vardı ama e, burguyu yapalım diye karar verdik. Bir yemek kaşığı salça ilave etti Barış için arkadaşlar. E, tenceremize, tenceremize makarnamızı da ilave ettik. Bu birazcık on dakika falan kaynayacak. Birazcık bir, bir, birazcık yağ ekledim. Birazcık da tuz ekledim. O şekilde bıraktık kaynamaya.
Tuz bunu atmayayım ben ya.
Atma atma, salça var ya.
Salça tuzludur.
Evet. Bu şekilde. Pul biberimiz de o son gari. Bütün pul biberi de ekledi.
Bak.
Çöp. Makarnamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana muhteşem görünüyor. Tadı da ki ben garanti veriyorum sizlere. Muhteşem olacağına eminim arkadaşlar. Yoğurdumuzu falan da koyduk. O zaman bize afiyet olsun. Biz yedik arkadaşlar. Masumlar Apartmanı'nın eski bölümleri vardı. Barış nasıl Diriliş'in eski bölümlerine bakıyorsa ben de Masumlar Apartmanı'nın eski bölümlerine bakıyorum. Çaylarımızı doldurdum. Burada da Barış kestane yapıyor. Arkadaşlar bu kestaneyi bayağı olmuştuk alalı. Biliyorsunuz zaten, göstermiştim sizlere. Bir türlü yapmak kısmet nasip olmadıydı. Yani bugüne nasipmiş. Çok değil zaten, hani az bir kestane almıştık. Onları yapalım dedik. Barış onları bir güzel kesti içeride. Getirdi. Güzelce de tiz, dizdi.
Ne alakası var ya? Ben kendimi kimseyle kıyaslamıyorum. Herkes işine baksın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Dün sizlere video yüklemedim. Hem dedim bugün pazar video yüklemeyeyim dedim. Eşleriniz evdedir. Rahat rahat izleyemezsiniz belki diye düşündüm. Hem de kendime bir gün ara vermiş olayım dedim. Ee, öylelikle yüklememiştim. Bugün dediğim gibi pazar. Biz kahvaltıyı yaptık. Şu an akşam yemeği hazırlıklarına başlayacağım. Siz düşünün artık. Sabah kahvaltıda pişi yaptım. Hem pişi gibi hem çörek gibi. Yani birazını normal bildiğimiz pişi yaptım. Birazını da içi çökelekli yaptım arkadaşlar. O şekilde tükettik. Kahvaltımızı yaptık. Sonra çayımızı mayımızı içtik de kahvemizi içtik ettik tuttuk derken saat şu an beşe belki geliyordur. Ejder çok bunaldı. Aşağıda da arkadaşlarını görünce artık ineyim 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 dedi. Hadi in dedik biz de. Ne yapalım artık kaç gündür e, kaç bayağıdır evde yani sonuç itibariyle. Ondan yolladık artık. Birazcık kafası dağılsın diye. Yoksa evde iyice böyle şey oluyor yani. Sıkılıyor. O yüzden bize sarıyor bu sefer de. Öyle. Ha biz Barış bir iki dakika bir BİM'e gitmişti gelmişti. Neler aldırtırdığımı da göstereyim sizlere. Bekleyin. Şöyle. İşte poşeti de öyle bir düğüm atmışız ki. Bunu nasıl çıkaracağım? Açacağım. Elimi keserim. Hiç elimi kesmekle uğraşmadan poşeti paramparça ediyorum. Öncelikle tost ekmeği aldı. Aldırdık arkadaşlar. Ve uzun zamandır evimize mantar girmiyordu bizim. Ben normalde mantarı çok severim. Bayılırım mantara ama Barış ve Ejder sevmiyorlar mantarı. Kesinlikle yediremedim ben. Ne mantar yemeğini ne başka sevmiyorlar. Dedim ki bugün de ister yiyin ister yemeyin. Ben bu mantarı yiyeceğim artık. Yeter dedim. Özledim. Şimdi e, tost ekmeğinde pizza yapacağız sizlerle birlikte. Onun içine birazcık ekleyeceğim. Onlar arada yesinler. Yarısını da sobanın üstünde yapmak istiyorum. Canım sobanın üstünde istiyor. Böyle koyacağım sobanın üstünde. Tuzunu ekleyeceğim hafiften. Fukur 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 on numara oluyor arkadaşlar. İşte mantarımız. Çayımız bitmek üzereydi. Çok bir çaylık falan kalmıştı. Çay aldık. Emin'in sucuğundan aldık mecburen arkadaşlar. Normalde sucuk almayacaktım BİM'den ama ne yapayım yani bu da uygundu şimdi, ne yalan söyleyeyim. Bir tane Türk kahvesi aldım. Hazır e, taze çekilmiş Türk kahvem bitti benim artık. Hiç şu an hiç sıfır yani. Kahvem kalmadı evde. O yüzden ondan aldırdım. Bir tane de çekirdek aldık. Bir tane de kahve yerine çikolata. Biliyorsunuz şu minikileri ben çok seviyorum arkadaşlar. Bayılıyorum minikiye. O yüzden minik aldık. Hızlıca yemeği yapmam lazım bu pizzayı. Barış evde zaten. İlk önce bir çay atacağım. Çünkü çayım hazır olsun. Diğerleri de olur yani. Tepsimi çıkardım hemen. Getirdim. Hemen bir yağlı kağıdımı seriyorum. Hiç uzatmayacağım. Hızlı hızlı yapacağım çünkü karnımız acıktı.
Daha doğrusu benim karnım acıktı. Şöyle tost ekmeğini açalım. Heh, size bu tarafa alayım dedim. Işık daha güzel oldu. Açabilirsem. Ha, evet. Yani böyle daha kolay oluyor pizza. Yağlı kağıt yapıştırdım. Şey koydum. Gördüğünüz gibi hemen tost ekmeklerimi de böyle sıralayacağım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane sığdı. Aslında birer tane daha sığar be. Sığmaz mı? Şöyle yaparsam, durun bakayım bir. Birer tane daha sığdırırım, sığdırırım. Şöyle elime ben üç tane daha alayım.
Aşkım.
Efendim.
Bakar mısın canım?
Geliyorum. Barış çağırıyor. Hemen onun yanına bir gideyim. Zar zor sığdırdım. Yapmışken bir tepsi yapalım değil mi? Devamlı yapmıyoruz sonuç itibariyle. Şöyle bakın arkadaşlar, tamamını sığdırdık. Bir tane kase, bir kaşık salçamızı alıyoruz. Şöyle birazcık su, bir çay bardağı kadar ve karıştırıyorum. Birazcık da nane attım arkadaşlar. Normalde kekik çok yakışıyor ama kekiğim hiç kalmamış. Tuz atmayacağım çünkü salça gayet tuzlu. Ee, böyle yeterli. Şimdi ekmeklerimin üzerine sürmeye başlıyorum. Evet, güzelce salçaladım. Sadece şunlara birazcık az kaldı. Olsun, sıkıntı yok. Evet, sucuklarını koydum arkadaşlar. Neden ekranda çok parlıyor anlamadım ama neyse, sucuklarını koydum. Domatesle biber hemen e, yaptım. Onları da koydum. Şimdi sıra mantara geldi. Bu yıkayıp güzelce parçalayacağım bunları. Mantarlar da tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, kaşar da olsa çok güzel olurdu ama bizde kaşar kalmadığı için kaşarsız yapacağım. Olsun. Direkt böyle bu şekilde fırına sürüyorum. Ama hafiften birazcık tuz ekleyeceğim yine de ne olur ne olmaz diye, diğer malzemelerim tuzsuz diyerekten. O kadar. Fırına gidiyor. Okey. Pizzalar çıktı fırından arkadaşlar ama yedik bile yani, siz düşünün. dört beş tane kaldı. Ee, bu şekilde. Yemekler yenmişti çoktan arkadaşlar. Çaylar içildi, çekirdekler çitlenildi, edildi, tutuldu derken Survivor başladı. Survivor'a bakıyoruz. Dün de baktıydık. Bugün de bakıyorum. Tabii ki de gönüllülerim. Sizler de bakıyorsanız.
Bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
<laughs> Allah Allah.
Gel buraya, gel, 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 gel. Gel, gel, gel.
Ya cadı gel.
Ne diyecektim sizlere ben? Heh. Sizler de Survivor'a bakıyorsanız eğer gönüllü müsünüz, ünlü müsünüz? Bunu da yorum olarak yazarsanız merak ediyorum. Hangisini tutuyorsunuz falan.
He?
Ben şu an gönüllüyüm ama e, yani gönüllüyüm ama hangisini tuttuğumu bilmiyorum tam olarak. Kişi olarak yani. Sadece bir kişiyi normalde çok severim ama bakalım. Sen ünlü müsün, gönüllü müsün aşkım?
Her zaman gönüllüyüz.
<laughs>
Gel eşek sıpası seni.
E, kaç saattir kafestelerdi şimdi. Salınınca uçmaya başladılar.
Bayağı hareketsiz kalmış ya.
Aynen. Arkadaşlar biliyorsunuzdur, biliyorsunuzdur ki WhatsApp'la alakalı bazı e, şimdi gündemde olan olaylar var. O yüzden WhatsApp büyük ihtimalle kullanmayacağım gibi görünüyor. Kabul etmedim daha bugüne kadar. Şimdi değile tıkladım. Telegram'ı indirdim. Şu an Telegram kullanıyorum. Ne olacak, ne yapacağız bilmiyorum ya. WhatsApp'ta iyiydi aslında. <laughs> Severek kullanıyordum, durumlar falan güzeldi. Ama Telegram'a da alışırız herhalde. Telegram'da sadece durum yok. Şu an bildiğim kadarıyla. O da güzel gibi görünüyor ama görüntülü konuşabiliyorsun, sesli mesaj atıp normal bir şekilde mesajlaşabiliyorsun ama bilmiyorum, Barış'la beraber indirdik Telegram'ımızı. WhatsApp da şu an duruyor ama büyük ihtimal sekiz Şubat'tan sonra herhalde olacak.
WhatsApp'ı sileceğiz galiba.
Yani sileceğiz gibi görünüyor. Bakalım o zamana kadar birazcık daha dursun. <laughs> Ondan sonra sileriz.
Ama WhatsApp'ı göreceksin, eski haline çevirecekler tekrar.
Öyle mi diyorsun?
Çünkü herkes bırakacağı için kimse kabul etmez o şartları, koşulları.
Yani bence de kabul edilmemeli çünkü ciddi bir olaymış.
Ona bir yasa getirirler ya.
Çapkın, izin verir misin? Öyle arkadaşlar yani. Bugün bir de arkadaşlar ya pişi yaparken elimi yaktım. Gerçekten sırım sırım sızlıyor şu serçe parmağım. Görünmüyor tabii şu an ama yani nasıl yağ fışkırdı size anlatamam. Bir an hemen suya tuttum ama gavur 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 gavurdu derler ya, nasıl diyeyim size. Yani yandı, bayağı bir sızladı. Bir bu beni rahatsız etti. Krem falan sürdük, birazcık geçti. Şimdi Allah'tan öyle pek acımıyor elim. Ama dünkü videomda da söyledim. Dünden önceki videomda da söyledim sizlere ya. Bir dakika lütfen benim konuşmama izin verir misiniz? Ee, göğüs kafesimin altı ağrıyor hala da. Hala da e, nefes alırken batıyor. Ee, mesela yani üşütmedim de aslında ya da bil-, üşüttüysem haberim yok. O beni rahatsız ediyor. Yani birazcık tadımı kaçırıyor diyebilirim sizlere. Öyle bir şey anlayacağınız. Her neyse, lafı daha fazla uzatmayayım ben arkadaşlarım, ablalarım. Desteklerinizi bekliyorum sizden. Gerçekten artık bir yerlere gelmek istiyorum. Ama bu nasıl olacak? Sizler sayesinde olacak arkadaşlar. Hani bol bol yorum yaparsanız, ne bileyim abone olursanız, destekte bulunursanız gerçekten çok sevinirim. İki buçuk yıldır uğraşıyorum bir şeyler için. Sizler de biliyorsunuz. Artık ne bileyim Ne yani ilerlemek istiyorum. İlerliyorum, Allah'ıma şükürler olsun. Evet, yavaş ilerliyorum ama ilerliyorum. Ee, hiç yoktansa hep sabit kişileri görmek beni mutlu ediyor. Tabii arada yeni gelenleri görmek daha da mutlu ediyor beni. Yani ha gayret diyelim. Hepiniz bir olalım. Desteklerseniz beni çok teşekkür ederim. Hakime Yuva yazıp Google şey YouTube aramalarına girip tıklayıp S M S atabilirsiniz. <laughs> Şaka bir yana. Gerçekten birbirimizin yapılan yorumları beğenip bol bol yorum yapıp ne bileyim arkadaşlarınıza, çevrenize önerirseniz, başka kanallara da de yazarsanız, ben elimden geldiği kadar yazmaya çalışıyorum artık. Önceden yazmıyordum pek ama yazmaya başladım. İnşallah bunun faydasını göreceğim. Ee, yani çok bir şey istemiyorum sizlerden. Yaparsanız da yapmazsanız da hepinizden Allah razı olsun. Gerçekten sizleri çok seviyorum. İyi günümde de kötü günümde de hep benim yanımdaydınız. Hep benim destekçimdiniz. Gerçekten artık bir aile olduk burada. Sizleri ben öyle görüyorum. İnanın bana, sizler benim bir ailemsiniz, ablamsınız, kardeşimsiniz, ne bileyim annemsiniz. Ya her şeyim oldunuz siz benim. Ee, gerçekten sizleri çok seviyorum. Çünkü gerçek sevenler var beni burada. Sevmeyenler tabii ki de olacak. Herkesin var. İlla ki sevmedi, sevmeyeni oluyor. Ee, bunlar olacak. Gerçek hayatta da oluyor. Böyle sosyal medyada da oluyor. Tabii dediğiniz gibi bu işi yapıyorsak eğer her şeye katlanmamız gerekiyor. O kadar her şey değil tabii de eleştirilere açık olmak gerekiyor. Ben eleştirilere açık değilim demiyorum arkadaşlar. Eleştirilere açığım ama çok kalp kırıcı, terbiyesiz bir şekilde yapılan yorumlara açık değilim. Ee, yani kalp kırmak, kırmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Elinize ne geçecek sonuçta benim kalbimi kırınca? Ee, başka bir şey söylemeyeceğim. Nereden nereye geldi konu ben de anlamadım. Birazcık konuşmak istedim. Sizleri çok seviyorum. Yarın pazartesi. Siz bunları pazartesi günü izleyeceksiniz sabah. Hepinize şimdiden günaydın. İnşallah gününüz güzel geçer. Güzel haberler almanız dileğiyle. Bir derdiniz varsa inşallah derdi derman olur. Sıkıntınız varsa geçer. Ne bileyim her konuda Allah'ım önce sağlık versin. Gerisi bir şekilde halloluyor. İnşallah. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Geç de olsa cevap vermeye çalışıyorum yorumlarınıza da. Görmediğim olursa da kusura bakmayın. Hepinizden özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşürüz.